Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza Ukrayna-Rusya bu kötü savaş için gelişmeleri de bundan sonra paylaşacağım. Ukraynaca açıklamalar yapıldığı için bunun Türkçe çevirisini yapıp sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Son dakika bugün Zelenski'den bir açıklama geldi. Bugün bildiğiniz gibi bir de görüşme vardı. Türkiye saatiyle saat 12 gibi Rusya ve Ukrayna bir araya gelecekti. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin bir açıklaması var. Buna hep birlikte bakalım. Dünyaya seslendi bugün. Rusya-Ukrayna arasındaki savaş devam ederken gözler taraflar arasında ilk temasın yapılacağı Belarus sınırında. Öncesinde Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'den bir açıklama geldi. Avrupa Birliği'ne seslenen Zelensky, Ukrayna'nın özel prosedür ile birliğe alınma çağrısı yaptı. Şu ana kadar 4500 Rus askerinin öldürüldüğünü dile getiren Zelensky, Rus askerlerine silahlarınızı bırakın ve gidin diye seslendi. Savaş tecrübesi olan, burası çok önemli arkadaşlar. Artık Zelensky de bütün kartlarını oynuyor. Savaş tecrübesi olan Ukraynalı mahkumların da serbest bırakılacağını söyleyen Ukrayna Cumhurbaşkanı, savaşın en sıcak noktalarında suçlarını telafi edebilecekler dedi. Buradan anladığımız kadarıyla mahkumları da çıkartacaklar ve hatta suçlarını telafi edebilecekler diyor. Diyor ki resmen, yani savaş biter ve olur da ölmezler, yaralanmazlarsa cezalarını da bitirileceğini ben buradan anlıyorum. Dün Rusya nükleer silahı öne sürmüştü. Bakalım ne olacak? Ben sizlere arkadaşlar an ve an Rusya-Ukrayna savaşında olanları anlatacağım, söyleyeceğim, dile getirmeye çalışacağım arkadaşlar.